Selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler 17.02'yi gösteriyor. Müthiş bir perşembe akşam üzerisinden hepinize selamlar. Artık böyle sanki yaz geliyor gibi oldu ya. O hani yazın yürürdüm, öyle bir hava olurdu. Böyle akşam üzeri güneş batmak üzere. Güzel, böyle sıcak ya da ne bileyim değişik bir duygusu vardır bu yazın. Hisseder misiniz siz de onu? Bir pozitiftir yani insan. Ne bileyim ben o moda girdim sanki. Hava bayağı güneşli oldu bugünlerde. Zaten bundan sonra çok fazla soğuk olacağını sanmıyorum. Ve ne yapacağız? Kendimizi dışarı atacağız, yürüyeceğiz. Uygulamalarımızı kullanacağız. Kripto ile ilgileniyoruz. Borsalara artık birazcık odaklandık. Borsaların etkinliklerine odaklanacağız ama temel altyapıyı oluşturuyoruz. Böyle böyle günlerimiz geçiyor be dostlar. Bir yaz daha geldi. Ramazan geliyor. Bakalım önümüzde bizi nasıl günler bekliyor. Hemen uygulamalarımıza başlayalım. Yürüyüşlerimize başlayalım. Ben bugün bayağı yürüdüm aslında. Şu an son dolan enerjilerimle yürüyeceğiz. Mesela step'inde 3 enerjimiz varmış. Onu bitirelim. Hem akşam şöyle bir tur atalım hem de bir video yapalım dedik. O zaman başlatalım. Şu kutuyu açabiliriz aslında ama şimdi 3 enerjiyle güzel bir kutu düşmez. Yarın tam bir enerjimiz de olsun. O zaman açar yürürüz ve level 5 bir kutu düşürüyoruz. Ne kadar enerjimiz var? Toplamda 12 enerji. Bunu da biraz azaltalım ya. Dostlar artık yaşlandık. Ne bileyim ayaklarımız ağrımaya başladı falan. Yarım saatlik bir sistem olsa sanki daha iyi olacak gibi düşünüyorum. Bir bakalım. Birazcık daha azaltacağız belki de. Şimdilik bir devam edelim bakalım. Şimdi GMT falan da yükselmeye başladı. Kazançlar da artıyor. Ya da illaki altı enerjimiz olması gerekmiyor. Enerjimiz dursun. Harcayabildiğimizi harcarız. Öyle de düşünebiliriz. Çünkü ayakkabı fiyatları artar. Belki GMT çok artarsa bir şekilde yürürüz. 2'ye 3'e böleriz falan. Bir şeyler yapılabilir. Hem GMT kazancı artmaya başladığı zaman ayakkabı fiyatları da artabilir. Ayakkabıları da daha pahalıya satabiliriz. Aslında bir market fiyatlarına bakalım. Bir video yapmıştık. Yine aynı boş muhabbetler videomuzdu. Para kazandıran uygulamalar videomuzdu. Ama şeylere baktık. Market fiyatlarına baktık ve onun kapağını farklı yaptım ki aradığımız zaman bulabilelim diye. Arada bir böyle market fiyatlarına bakıp onu da kapağını farklı yaparak atıyorum 3 ay önce market fiyatı neymiş ya deyip girip bakmak için güzel bir referans olur diye düşündüm. GMT kazancı ile ilgili bilmiyorum GMT'nin artışıyla ilgili mi oldu? Step'inde bazı arkadaşlarımız sorular gelmeye başladı. İşte ben uzun zaman önce çıktım, girsem nasıl olur veya yeni bir sistem kursam veya GMT işte yeni başlayan arkadaşlar Stepn'e GMT kazancım değişiyor falan. Dostlar onları anlattık. Zamana göre değişiyor. Bir sürü detay var işte. Hangi birini anlatayım yani? Eskiden çıkanlar HP tamiri yokken çıkanlar için olay çok değişti. Eskiden bir ayakkabı alıyordun, yürüyordun, tamir edip satıyordun falan. Şimdi o iş biraz zorlaştı.
Artık girecekseniz Stepn'e güzel bir sistem kurarak girmekte fayda var. Yoksa kazanç sağlayamazsınız. Bir tane ayakkabı alacaksınız. Onun HP tamiri hemen bitecek. Aldığınıza değmez. Satsan satılmaz. Saçma sapan bir durum olur. Bir sistem kurup biraz yatırım yaparak ama kazanç sağlanabilir. Bakarsınız GMT bir ralliye başlar. Günlük biz mesela 12 GMT kazansak şu an 3.6 dolardan fazla yapıyor. Çünkü GMT 30 senti geçti. 4'e 5'e gittiğini düşünün GMT'nin. Bayağı bir kazanç olur. Hatta belki de enerji arttırırız. Belli olmaz. Hocam hani yürüyemiyordun diyeceksiniz. Kardeşler, para gördüğünüz gibi bütün kapıları açıyor. Ya yürüyemiyor derken yürüyemiyor değilim de ne bileyim ya fazla geliyor yani, hissediyorum artık onu. Bir saat. 2'ye 3'e bölünse belki olabilir. Yani para kazandıracaksa neden olmasın? En fazla yaptığımız şey yürümek yani. Onu da bırakın yapabiliriz yani. Tamam. Stepn'de durum bu. Mesela bu ikinci enerjiyi vermediyse eğer 20 çok iyi verdi şu an. Şuradaki 0.4 oldu ya, o bazen gecikmeli veriyor. Bir bekleyelim bakalım. Şimdi ikinciyi de verecek mi? Çünkü 0.17, 0.16 falan veriyordu. Birinci de 0.20 verdiyse. Tabi bazen ilk başta çok veriyor, sonra az veriyor. Bu değişiyor yani. O anlık yürüyen insan sayısına göre bu değişiyor. Hadi oğlum. Neyse bu verirse bakarız. Ses gelecek. Sesimizi açtık. Evet. Bakın 0.4 değişmedi. Bu ikinci enerji 0.44 yani 0.22 verdi. Çok iyi veriyor şu an. Ama yürüyüşün ilerleyen zamanlarında bu değişebilir. Böyle verse bakın birebirden daha fazlaya geliyor. 0.4'e 0.4. 12 enerjiyle 12'den fazla almamız lazım ama genelde daha az alıyoruz. Neyse dedik, Superwalk'a geçtik. Koskoca ambasador olduğumuz bir uygulamamız. Ayakkabımız level 16'ymış. Tınt tınt tınt. Bunu level 30'a doğru yükseltiyoruz. 93 yıpranmamız varmış. 5 enerjide tamire gerek yok. Bunda 80'in altına inmeyeceksiniz dostlar. Step'inde 50'nin altına inmeyeceksiniz. Bunda 80'in altına indiğin an hemen kazancını azaltıyor. Burada da 5 enerjimiz var. Yürüyelim. Yükseltelim. Hatta şu an yükseltmek için paramız var mı? Mesela bu ayakkabıyı hem yükseltmeyi gösterelim. Tıkladık. Tamir de etmek lazım. Level up. 47. Bizde 60 varmış. Tamirimiz 13'ten azsa aynen tamir edelim. Ve yükseltmeyi başlatalım. Şuradan level up diyorum dostlar. Tamir etmeden de yükseltebilirsiniz de sonra maliyeti artar. 42, 42 gem, 47 walk istiyor. Bizim yukarıda gördüğünüz gibi 56 var. Sorun yok. 17 saat sürecek. 16'dan 17'ye yükselttik. Yükseltirken de yürüyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bu ayakkabımız şu an seviye yükseltiyor. Ve start diyerek de yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Aynen böyle işte. Bunda da bir sürü etkinlikler var dostlar.
Şu takımlı etkinlik bir belli olsa onu ben de merak ediyorum. Bir takıma girebilecek miyiz acaba? Zaten Superwalk'u seçtik biz. O konuyu bilmiyorsanız dostlar videosunu yaptım. Detaylı güzelce anlattım baştan sona. Bizim videoları izleyen arkadaşlarımız kafasında soru işareti kalmaz. Tamam mı? Çünkü ki hiç bilmeyene göre anlatıyorum. Biliyorsunuz. Hangisi o? Bayağı olmuş ya onu yapalı da. Şu. Zaten başvuru zamanı bitti. Başvurduğunuzu varsayıyorum. Çünkü takımlara seçilirsek gelişi güzel seçilecek. Seçilirsek kazanan takımda da olsanız, kaybedende de olsanız ödüller var dostlar. Bakalım, umarım bizlerden birisi girebilir. Türk lirası nasıl yatırılır? Hazır Telegram'ı açmışken gösterelim. Borsa uygulamalarında artık temel düzeyde anlatımlarımız var. Hiç bilmeyen birisi de gelip artık kripto alabilecek Türk lirasıyla. İşte şu bahsettiğim market fiyatları. Diğer Bybit'e nasıl yatırılır? İşte Binance'a nasıl yatırılır falan. Walken'ın son güncellemesini anlatmışız. Para kazandıran uygulamalarımız. Şu seviye yükseltme az önce yaptık ya. Ne kadar gem lazım, ne kadar walk lazım, hangi nadirlikte yükseltme maliyetleri nelerdir onları anlatmışız. Superwalk'un yine bir çekilişi var. Legendary ayakkabı. Ayı gibi çekiliş dostlar. Bunu kazanan adam rahat eder yani. Böyle bir 3-5 sene götürür onu normal masraflarıyla. Çünkü hiç doğru düzgün ayakkabı yok. Legendary satılan markete bakınca. Hadi diyelim koydunuz. 30 bin dolar, 40 bin dolara gider diye düşünüyorum. Öyle bir ayakkabı. Maliyeti de 70 clay. O da ne yapıyor? 17-18 dolar başvuru ücreti var. Kaç kişi başvurmuş? Neyse onu bir sonraki şeyde gösteririz. En son baktığımda 200'e yakın kişi başvurmuştu. 200 kişiden bir kişi olursanız bayağı hayatınız kurtuluyor diyebiliriz. Hayatınız değişir yani. Kurtulur mu bilmem de. Bütçenize göre tabii ki. 30 bin dolar ne kardeşim diyecek bir sürü takipçimiz de var bizim. Ama 30 bin dolar kendisinin çok fazla olan takipçilerimiz de var. Böyle bir kitle bizimkisi. Superwalk'ta title'lardan bahsetmişiz. Para kazandıran uygulamalarımızın kapağı değişmiş. Böyle bir şey yapmışız. Güzel. Arada bir değişiklik iyidir. Türk lirasıyla coin almak demişiz. Ve en son yaptığım video dostlar. Bunu bugün yaptık. İzlemediyseniz bir izleyebilirsiniz. Walken'ın füzyon etkinliği var. Onu da en son Walken'ı anlatırken anlatırız. Neyse açmışken söyleyelim. %75 indirim var dostlar. O videomuzu izlediğinizi varsayıyorum ve geçiyorum bunda. İşte böyle Superwalk'ta başka ne vardı? Ha, 10 tane ayakkabı çekilişi vardı. Onlar sonuçlanmış. Onlardan bize çıkmamış dostlar. Yapacak bir şey yok. Şansımızı denedik. Bizlerden birisi kazansa illaki ben kazanayım diye bir şeyim yok. Zaten ben de böyle etkinliklerden genelde kazandığım zaman bir ödül vermeye çalışıyorum. Tamam. Hepsine başvuracağız. Bizim için çok zorlu bir süreç değil. Walken'ın Super Walk'un çekilişlerini çok seviyorum. Çok kolay.
Katılması çok kolay. Böyle bir sürü uğraştırmıyor seni. Mesela Stepn'de falan bir uğraştırır seni, tamam mı? Hiç katılmak istemezsin. Falan bir sürü detay. Superwalk bu açıdan çok güzel. Beğeniyorum. Koskoca ambasador olduğum için söylemiyorum dostlar. Tamam. Başka söyleyeceğimiz market fiyatlarına bakın. Superwalk'la çok hevesli olan arkadaşlarımız var. Direkt fiyat sormayın dostlar. Direkt fiyat söyleyemiyorum. Çünkü bakıyorum, atıyorum 80 ise taban fiyat, bir bakıyorum 70 olmuş. Şimdi bana diyorsun ki 80 iyi mi abi? Ben de iyi desem, abi fiyat 70 olmuş ya, niye al dedin diyeceksin belki. Tamam mı? O yüzden fiyatla ilgili bir şey söyleyemem. Sadece şunu söyleyebilirim. Fiyatlar değişken. Ayakkabı alacaksan bir süre izle. Bu en iyi verebileceğim nasihat diyelim. Çünkü bir tane uygun denk getireceksin, alacaksın onu. Tamam mı? Birçok video yaptık. Başta birçok konuyu anlattım dostlar. Oynatma listesindeki ilk 10 videoyu izleseniz kafanızda oturur. Orada enerji de var, mintleme de var, seviye yükseltme de var. Para nasıl gönderilir, nasıl alınır, nasıl satılır onları anlattım. Şimdi farklı farklı kişilerden sorular gelince hepsine cevap vermek benim bayağı zamanımı alıyor. Videolarda bir araştırırsanız kanalda kelime olarak aratırsanız falan, mint yazsam mesela mint konusu çıkar bizim kanalda. Tamam. Evet, Superwalk da işte böyle dedik. Geç bakalım. Walken. Dostlar, Walken'da şimdi bayağı bir en son güncelleme videosunu izlemediyseniz bir izleyin. Orada her şeyi anlattık. Bayağı detaylar var. Ve bununla ilgili önemli geliştirmelerden birisi de Rainbow gözlü eşekler diyelim bizim. Bunlara eşek diyorum ben artık. Kedi falan değil, bildiğin eşek bunlar. Geldi ya hani Cat de gönderemiyorsun o olmayınca. Normal PvP modunda da onun bayağı gücü fazla falan filan derken şimdi milletin elinde de yok bu. Bu çünkü füzyondan çıkabiliyor sadece, şuradaki füzyon menüsünden çıkabiliyor. Markette çok pahalı satılıyor. 50.000 falan. Şuradan bakalım beraber. Böyle olunca bunu birazcık böyle hızlandırabilir miyiz gibi ekibin kafasına dank etti. Onlar da ne yaptı? Hemen bir füzyon etkinliği yaptılar. Bakın 50.000 diyor. Uncommon. Rare olan 56.000. Burada da bir fiyat karmaşası var tabii ki. Şimdi 50.000'e gelip adam marketten alıp da uğraşamaz. Füzyon yapmak daha mantıklı. Füzyon yapmak da masraflı. Hal böyle olunca bir kampanya yapalım dediler. O videoda bayağı detaylı anlattım. Hatta bir tane yaptım. Hayvan herif bana Rare ile Rare yaptım. Yine Rare verdi. Ulan bari Epic ver. Rainbow vermiyorsun. Rainbow çıkma olasılığı değişmiyor. %5 gayet düşük bir oran ama hani indirimlidir falandır. Zaten biz de elimizdekileri azaltmaya çalışıyoruz. Füzyon da yapmamız gerekir rankımız için. Derken bir tane yaptık. Onda da bir şey çıkmadı. Yapılabilir mi? Yani bir tane yapıp bir tane satsan, 3-5 tane yapsan, bir tane füzyon tutturup hani bunu 50'ye değil de 40'a 30'a satsan her türlü kurtarır yani. Artık o size kalmış. Hesaplamasını falan yaptık o videoda. Şans olayı tabii %5 düşük bir şans. Çıkartanlar vardır tabii ki.
Neyse, markette belki ilerleyen zamanlarda da herkes yaparsa fiyatlar ucuzlayabilir. Bir de ömrü var bu hayvanların. Peki aklınıza bir şey geldi mi? Rainbow ve ömürlü ve çok kazandırıyor. Tabii ki Stepn'deki Rainbow ayakkabılar vardı ya. Oradan hafif bir araklamasyon yapmış. İşte daha fazla insanları para harcatmaya. Çünkü onda da ne yapıyorsun? Birleştirme yapıyorsun ya, 5 tane ayakkabı yakıyorsun. Çıkma olasılığı çok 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 az ama çıktı mı hayvan gibi kazandırıyor. Ve belirli bir ömrü var. Aynı. Konsept aynı. Bunlar da herhalde öyle bir şey yapmaya çalıştılar. Ama zaten Walken kullanıcısının şeyi kalmamıştı. Takatı kalmamıştı. Bir de böyle bir darbe gelince daha da kullanıcı iyice sinirlendi. Çoğu oyunu terk etti. Yalnız şöyle bir ben pozitif bir yönünü gördüm. Fiyatları, market fiyatlarını birazcık arttırır gibi oldu. Ben de birkaç tane sattım. 14.000 Walken'ım vardı benim. 17.000'lere kadar gelmiş. Yani en azından herhangi bir şekilde market fiyatlarını bile toparlasa bu süreç. Tekrar bakalım filtrelemeden. Bizim için iyi olur. Elimizdekileri satarız. Alırız, satarız. Fırsat varsa değerlendiririz. Oyuna bir dinamizm gelsin de nasıl gelirse gelsin. Şimdi bak 1200 diyor bu taban fiyatlarında. Taban fiyatlarına bu sefer uncommon'lar gelmiş. Bakın çünkü insanlar ne yapmıştır? Rainbow tutturmak için birçok füzyonlama yapmışlardır. Normal common olanları falan füzyonlamıştır. Uncommon'lar artık sahneye inmiştir. Derken markette bir hareketlilik oluşmuş ve taban fiyat 1200'lerde gözüküyor. Sadece elimizdekileri bile satsak bizi kurtarıyor yani. Çünkü hatırlayacaktır eski takipçilerimiz. 450'lerden biz Rare'leri aldık. Ve tamam o zaman Walken biraz daha pahalıymıştır ama hala şu an kar ettirir bize. O kadar da uçuk bir rakam değildi daha kısa zaman önce. Bir de Walken'da yavaş yavaş fiyat herhalde toparlanmaya başlıyor. Bakalım neler olacak dostlar. Hemen uygulamaya küsüp çıkıp zarar etmekte fayda yoktur. Ne yapacaksın? Bakacaksın. Bunu işte duygusal bir ilişki kurmayacaksın. Uygulamaya kızıp küsüp falan. Bakacaksın yani bir senaryo var mı? Senin çıkış yolun var mı? Ona göre değerlendireceksin. Benim şu anki senaryom satış yapmak, bolca elimdekileri satmak ve bu rakamlar beni fazlasıyla kurtarıyor zaten. Ve ne bileyim arada bir füzyon yaparım. Rainbow çıkarsa onunla beraber Catlitic'e gönderirim. Şu an mesela elinizde varsa Catlitic bayağı kazandırıyordur. Çünkü kimsenin elinde olmayınca orada da zaten açıklamasında anlatmıştık güncellemede. Ne kadar az kişi başvurursa o kadar çok ödül geliyor. Rainbow gözlü eşekler de birçok kişinin elinde yoktur. O yüzden elinde tutanlar da yarıştırıyordur. Sonra satılığa koyuyordur. Sonra çekiyordur falan. Böyle böyle yavaş yavaş uygulama bir yere oturacak mı bakalım.
Evet, durumlar böyle dostlar. Walken'da da elimizde ne kadar varmış? 17.000 olmuş ve 100 dolar olmuş değeri. İşte Solana sıkıntı. Hadi füzyon yapalım diyeceğiz. Walken'ı falan gözden çıkardık. Hem elimizdeki hayvanları azaltalım, hem gerekirse Walken'ı harcayalım diyeceğiz ama Sol da istiyor. 0,04 sol istiyor. Bir de bizim çıkan NFT'ye dönüştürmek için de harcaman lazım falan. Baktığın zaman keşke Rainbow çıksa her türlü kurtarır da çıkmayınca da zarar ettiriyor işte. Neyse. Hıt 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 diyoruz. Bizim 66'ya düşmüş. Bakın 72 falandı. Gerçi bir tane füzyon yaptık. 2-3 tane de sattık. Birkaç tane de satılığa koyduk. Böyle böyle gideceğiz bakalım. Şu hayvanı da yukarı atalım. Çarkı da çevirmiyoruz birkaç gündür. Ha, bizim şeyimiz de vardır ya. PvP'leri biraz yaptım. İkinci kutuyu herhalde açabilir durumdayızdır. Bir bakalım, şuradan mı bakıyorduk? Ha, ikinci kutuyu yaptın diyor. O zaman hadi hoppala ve de cuppala diyelim. Bakalım ikinci kutudan ne verecekmiş. Biraz aç be oğlum şu kesenin ağzını artık. Kazanacağın kadar sen kazandın. Kasa kazandı. Hepsinden sol alıyorsun. Bilmem Walken alıyorsun. Habire kasa kazanıyor. Ne olur yani birazcık versen şu kutulardan falan. 15 Walken, 25 gem, 30 çilek aldık. Bir sonraki şey içinde ne kadarımız var? 28 tane yapmışız. 350 tane yapacağız. Yetişir mi? Pazar akşamına kadar mıydı bu? Pazartesi sabahına kadar desek. Bugün Perşembe, Cuma, Cumartesi bir deneyelim mi ya? Elimizdeki elemanların en ucuz olanlarıyla yapabiliriz PvP'leri. Kaç tane var? 6 tane falan var. Lig 4'te yarışmak için. Bakalım. Şu biraz daha puan yüksek olduğu için bir üst kategoriye geçiyor. 35 çilek istiyor. Gerek yok. Şu 10 çilek isteyenden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ve enerjilere bakarsanız çoğu uncommon. 4, 4, 4. 6 olan var. Rare olan var. Rahat rahat yapılır gibi gözüküyor. Hadi bakalım bir 350'yi bir daha bir görelim diye düşünüyorum. Bu hafta en azından ilk haftanın hatırına bir yapalım. Evet dostlar, Walken hayvancığımız da böyleydi. Yapacak bir şey yok yani. Adamlar böyle bir güncelleme getirdiler. Biz de çıkış yolları arıyoruz. Yani çıkış derken kazanç yolları. Bazen de böyle krizlerden de güzel kazançlar elde edilebilir. Değerlendirmek lazım. Markete bakacaksın. Süreci takip edeceksin. Son zamanda ben de biraz soğusam da yine de sizi güncellemelerden haberdar ediyorum. Tamam ulan Walken, çık artık hayatımızdan diyoruz. Başka neyimiz var? Başka da bir şey yok. Piyasalara bakalım. Piyasa uçtu. Gidiyor. Uça uça gidiyor. Bu kazanca göre mi sıralı? Hemen bir sıralıyorum. Değişime göre yüzde sıralayalım. Ve Bakalım neler oluyor. Walken hayvancığı 60'lara doğru gidiyor. 1000 Walken 6 dolar yapar. Gördüğünüz gibi tabanlar 1200'lerdeydi. Satılıyorsa tabii bilmiyorum. Satılmıştır ki rakamları yükseltmişlerdir. Benim satış barlarım dolduğu için şu an pek kontrol edemiyorum. Solana olarak istediğin kadar satabiliyorsun. Ama soldaki satış hızı da nedir bilmiyorum. Birkaç tane koydum, bakarız. 1000 dolar 6 1000 Walken 6 dolar yapıyor. Bakalım belki yükseliş devam ederse idare eder. GMT'miz 31'e doğru gidiyor. Yani 10 GMT kazanırsan 3.1 dolar. Hadi o sondaki biri de at masrafa 3 dolar. Günlük 3 dolar. Fena değil. Clay hayvancığımız da gayet hızlı bir şekilde yükseliyor. 25, 55, 26. Bu da 3'e doğru gidiyor mu? Aslında GMT ile baktığın zaman başa baş gidiyor gibi bir şey diyebiliriz. GST'miz de 12. GST kazanmayı soran arkadaşlar için. SHIB ve Doge çok güzel gitti. Bir ralliye başladılar. Bunlar bizim sepetimizde olan coinler, tokenler dostlar. Videosunu yaptık. Ne kadar zaman önce yaptık? Tam böyle bir 2-3 ay önce falan yaptık. Tam alınacak yerlerden, artık hareketin yavaş yavaş başladığı yerlerden. O videomuzu izlemediyseniz bir bakabilirsiniz. Şurada gördükleriniz. Belki burada olmayan birkaç tane vardır veya olan burada olmayan vardır. O videomuzdan aslında bir anlık görüntü alıp da atabiliriz. O girdiğimiz noktaya göre bile çok iyi durumdayız dostlar. Ve çok bizi yükselten şeyler de oldu Solana gibi. Daha biz ilk eskiden beri takipçilerimiz bilirler. Solana'yı ta 20'lerden beri alıyoruz ama o sepette de belki 100 falanmıştır. Yine de iyi bir yerdeyiz yani baktığın zaman. AVAX'ımız, XRP'miz, Sui, Arbitrum, Matic hep babalar var dikkat ederseniz. Ethereum 3500'e yükselmiş. BNB 410'larda, daha da yüksekti. 320'lerdeydi daha kısa zaman önce. Baktığın zaman çok iyi durumdayız. Yani buradan asıl kazancımız buradan. Ama tabii ki oyunlardan da böyle azar azar geldikçe buralardan alım yapıyoruz. Bazen satış yapıyoruz oyun içerisindeki elemanlarımızı, ayakkabımızı. Böylelikle yani sürekli buraya bağlı değiliz. Bazen piyasa kötü gider, oyunlarla destekliyoruz. Bazen piyasa çok iyi gider, az satış yaparız, oyunlara aktarırız falan. O yüzden böyle sabit ya da nasıl söyleyeyim, sabit olmasa da azar azar da olsa dışarıdan böyle bir nakit akışı bizi çok rahatlatıyor. Biz o yüzden bu oyunlara, sitelere, etkinliklere, çekilişlere katılacağız dostlar. Bazen görüyorum abuk subuk çekilişler de oluyor, dandik şeyler de oluyor. Çoğunu eliyorum. Katılabileceklerimize ben de katılıyorum. Benim çok gündemimde olmasa da atıyorum oradan bir olur ya 50 dolar bir çekilişten kazansak sizlere gönderirim falan. O yüzden şey yapmadan, gurur yapmadan işte bütün hepsine katılmaya çalışacağım. Bundan sonra özellikle birazcık arttıracağım onları. Bir de borsalarla işbirliklerimiz olursa küçük, tabii küçük çaplı başlayacak bu işler. Ne bileyim Referans şeyleri olur ya. Oralardan falan bir şeyler alabilirsek sizlere her zaman ben de destek olmaya çalışacağım. Beraber büyüyeceğiz. İşte bu sepettekiler hepsine tek tek bakmaya gerek yok. Bitcoin 63 olmuş kardeşim. Daha dün 50 idin. Ondan önce 40'tın, 30'dun, 20 idin, 17 idin. Ne oluyor? Birden 63. Güzel. Bir düzeltme gelirse de bayağı kötü olabilir. Ona da dikkat edin dostlar. Şimdi yükselmeler başladıkça bana da sorular geliyor. Abi şunu nereden satalım? Abi bunu buradan döner diyorlar falan. Yani herkes bir şey söylüyor dostlar ama ben size sadece şunu söyleyeyim. Kimse bir şey bilmiyor, tamam? Tek bildiğimiz bu. Kimsenin bir şey bilmediği. Yani şuradan bu kesin döner. Bilemezsin. Birkaç tane taktik var. Onun için ayrı bir video yapabiliriz. Ama özet geçmek gerekirse istersen satarsın. Tamam mı? Çok yükseldi, çok kar ettim deyip sat. İstemezsen yarısını sat. Veya maliyetini sat. Sen 30 dolarlık almıştın. Paran şu an 100 dolar oldu. 30 dolarlık sat. Ana paranı cebine koydun. Gerisi kar. Tamam mı? Ya da hiç satma. Ben daha bunun gideceğini düşünüyorum. Mesela Solana'yı 20'den beri, hatta daha öncesinden ta 17'lerden 13'lerden aldık. Şimdi 20'den yükseldi, 40 yaptı. Ya iyi yükselmiş, ben bunu satayım deseydin şimdi üzülüyor olacaktın. Belki de düşecekti, o zaman da seviniyor olacaktın. Bu iş böyle yani, bunu kimse bilmiyor. Tamam mı? O yüzden her fenomen abilerimiz ya da ne bileyim özel Telegram'da, VIP'lerde şurada burada şuradan satın buradan alın diyebilirler. Ama sonuçta siz karar verin. Evet, burası böyle. Sterlin olduğu yerlerde 40'a ulaşamadı. Dolar da 32'ye ulaşamadı. 31 küsürlerde falan. 31'e yaklaşıyor bazen derken böyle gidiyor. İstanbul borsası birazcık saldı ama önemli değil. Önemli bir rakam değil. Yönü yukarıya doğru gözüküyor. Yavaş yavaş yukarı doğru gideceğe benziyor. Altınımız birazcık yükselmiş. 2050'lerdeydi. Daha doğrusu 2050'den aşağı doğru salmıştı. Oraya doğru tekrar yükselmiş. Evet dostlar. Para kazandıran uygulamalarımızı gösterdik. Piyasaları gösterdik. Bugün de bir videonun sonuna geldik. Birçok etkinlik var. Bana çıkmaz demeyin, küçük demeyin, büyük demeyin ve hepsine katılın dostlar. Gayet kolay. Bazı etkinlikler Twitter'dan, bazıları Telegram'dan, bazıları siteye kayıt oluyorsun, bir şeyler yapıyorsun, oyunu indiriyorsun ve böyle böyle günler geçiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.